Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün bayram, Ramazan bayramının birinci günü. Tüm mahkum ve mahkum yakınlarının sesi olmaya, sizlerin her zaman yanında olmaya ve sizleri her zaman da desteklemeye devam edeceğimizi söyleyerekten tüm mahkum ve mahkum yakınların ve bizi izleyen herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun diyoruz arkadaşlar. Bizler arkadaşlar her insanın ikinci bir şansı hak ettiğini ve ister suçlu olsun ister suçsuz olsun ikinci bir şansı muhakkak hak ettiğini düşünenlerdeniz. Zaten Türkiye'de adil yargılanmaların çok az olduğu, yani bu ne demek oluyor? Cezaevinde bulunan çoğu insanın adil yargılanmadıklarından dolayı arkadaşlar, bazı konulardan dolayı da arkadaşlar cezaevine girmiş olabilirler. Suçsuz yere cezaevinde yatıyor olabilirler ve bunlar için arkadaşlar her insanın ikinci bir şansı hak ettiğini ve insanlara ikinci bir şansın verilmesi gerektiğini temiz bir sayfa içinde arkadaşlar Türkiye genelinde genel bir af olması gerektiğini düşünenlerdeniz ve her zaman mahkum ve mahkum yakınlarının sesi olmaya, sizlerin sessizliğinizin çığlık sesleri olaraktan sesimizi duyurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün biraz geç yayına geldik. Umarım geç kalmamıştır. Sözümüzde durmak için de canlı yayına bağlanmış olduk. Arkadaşlar sizlerden isteğimiz lütfen bizlere bu kadar destek verirken, sizlerin sesi olmaya çalışırken ve bayramdan sonra 9. yargı paketi geleceği için lütfen sizler de af konusunu gündeme getirin. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Bunlar sizin için herhangi bir ücret değil. Sizin sesinizi duyurmak için bizim de emeğimizin karşılığı olaraktan bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Hüzünlü bir bayram yaşıyorsunuz. Çünkü sevdikleriniz yanınızda yok. Sevdikleriniz sizlerden uzak ve adil yargılanmaların olmadığı için cezaevinde belki de haksız yere yatıyor da olabilirler. Umarım en kısa zamanda ve şu 9. yargı paketi de artık meclis açılır açılmaz inşallah hızlı bir şekilde arkadaşlar gündeme gelir ve 9. yargı paketinde beklediklerimizi artık alaraktan da bunlardan faydalanırız diyoruz arkadaşlar. Sizlerin de bu yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Sevdikleriniz için ses verirseniz daha da çok seviniriz arkadaşlar. Orada onlar buruk içerisinde yaşarken sizler dışarıda özgür olmanıza rağmen bunun keyfini, bayramların tadını yaşayamıyorsunuz. Onun için zaten eski bayramlar da artık yok. Baktığımız zaman bizim o toplum yapılarımız, insanların birbiriyle olan kucaklaşmaları, eski bayramlar yerinde hiçbir şekilde eski bayramlar olmadığını da görebiliyoruz arkadaşlar.
Her zaman gündemde tutmaya çalışacağız. Ben verdiğim sözü aşırı bir şekilde fazlasıyla tuttuğuma inanıyorum. Artık bundan sonra sizler de elinizden gelen her şeyi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Video beğenmek veyahut da yorum yapmak, bunları gündeme getirmek, milletvekillerini aramak, meclisteki kişilerle görüşmek, Cumhurbaşkanlığına mesaj atmak, bunlar arkadaşlar sizin toplasanız günde en fazla 5 dakikanızı alır. 5 dakikanızı bile almaz. Sevdikleriniz için en azından bunları yapmanız gerektiğini arkadaşlar sizlere de her defasında söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Umarım herkes birbirine bu işi bırakmaz ve güzel bir şekilde sesimizi duyuraraktan istediğimiz konulara ele almış oluruz. Fazla uzun bir video yapmayacağım. Yaklaşık bir 10 dakikalık, 11 dakikalık bir video yapacağım. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Yazmak istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Ona göre arkadaşlar sizlerin sorularına cevap veririz. Biliyorum bayram oldu. Bayramlarda açık görüşler var. Umarım her şey yolundadır. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Yine sıkıntıya girenler, cezaevinde sevdiklerinin sıkıntısında olduğunu bilenler bizlere arkadaşlar ulaşsınlar. Bizler elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya hazırız. Bizlere katıl butonuna dahil olup bizlere hızlı bir şekilde de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Tülin Aktaş demiş ki ben her yere yazıyorum. Sesimizi duyuruyoruz diyor. Teşekkür ederim Tülin Hanım. Umarım böyle her şekilde sizin gibi insanlar, duyarlı insanlar vardır ve sesimizi duyurmaya da devam ederler arkadaşlar. Aynen bayram ne olurdu arkadaşlar? Erkekler bayram namazına giderdi. Bayram namazından geldikten sonra o zaman bayram başlardı. Ve mutluluk olurdu, huzur olurdu. Çocuklara paralar verirdi, komşular gelirdi, akrabalar birbirine gidip gelirdi. Bu bayramda bana göre pek bayram gelmiş gibi bir havasında ben de değilim. Eski bayramların %1'i bile yok. Kendi kendimize işte öyle sıradan bir gün gibi benim bir günüm geçti. Bir hasta ziyaretine gittik geldik. Onun dışında herhangi bir şey yok. Normal bayramlaşma çoğu yerde artık bitti. Hele Hatay gibi bir yerde, deprem bölgesi olan bir yerde çoğu insanlar zaten buradan gittiği için pek bayram tadı da yaşamıyoruz. Umarım sizler de sevdiklerinizle beraber en kısa zamanda diğer bayramlarda beraber olursunuz ve mutlu bir eski bayram tadında bayramlarınızı yaşarsınız. Ne derlerdi? Şeker bayramı derlerdi Ramazan bayramına. Şeker tadında olsun derlerdi. Bizde herhangi bir ne şeker tadı ne Ramazan bayramının geldiği tatlar maalesef yok arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan herkesin bayramı da mübarek olsun. Benden tüm mahkumlara selamlarımı iletirseniz biraz daha sabretsinler, dişlerini sıksınlar. Çok az bir zaman kaldı. Bunları da iletip söylerseniz gerçekten sevinirim. Onlara moral vermeye yani devam ederseniz de iyi olur arkadaşlar.
Afın gelmesi gerekiyor. Artık uzatacak bir durum kalmadı. Zaten bunu Cumhurbaşkanı da olsun diğer partiler de bunu en büyük dersi seçimde aldılar. Nasıl emeklileri küçümseyerekten onlara zam yapmadılar ve bu zam yapmamanın demenin de ne olduğunu anladılar. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? Birlik ve beraberlik içinde olursak yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bu yüzden birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Bunu en basit şekilde sizlere örnek olarak da gösterebilirim. Evet Saadet Hanım, yarın oğlun yanına gidecek misiniz? Benden de selam söyleyin. Biraz daha sabretsinler. Sayılı günler kaldı arkadaşlar. İnşallah bir 100 bin yakın civarında bir mahkumlar artık tahliye yolu açılır diye bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi 9. yargı paketinde imza ve seminerlerle ilgili, denetimli serbestle ilgili herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani denetim kalsın bilmem ne olsun diye yok. Şimdi 5 yıllık bir indirim verilirse, hakkaniyetlik olsun diye 5 yıllık indirim verilirse o zaman denetim ve serbestteki olan kişiler arkadaşlar imza ve seminerlerin kalkma olasılığı yüksek. Bu yüzden 5 yıllık bir indirimin gelmesini beklemek zorunda. Denetimde ve imzalarda, seminerde olanlar arkadaşlar. Bununla ilgili bilginiz olsun. 9. yargı paketinde ek olaraktan denetimli serbestle ilgili herhangi bir görüşme olmayacak. Yalnız 5 yıllık indirim gelirse o zaman bu denetimdekileri de kapsayacak şekilde olacak arkadaşlar. Aleykümselam. Teşekkür ederim Arzu Hanım. Çok çok selamımı söyleyin. İyi bayramlar temel ettiğimi söyleyin. Biraz daha sabretsinler. Kısa zaman sonra inşallah sizinle beraber olacağını da iletebilirsiniz. Arkadaşlar herkes CİMER yazabilir. Cumhurbaşkanlığında af konusu beklentinin olduğunu yazabilir. Bakın zaten şu an bütün partiler oy için nerede bir topluluk varsa onun yanında olurlar. Bu yüzden arkadaşlar Adalet Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığına, CİMER'e, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki af komisyon üyelerine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, milletvekillerine, herkes arkadaşlar af konusuyla ilgili mesajlar atarsanız sevinirim. Bunlar zaten ücretsiz mesajlar gönderebiliyorsunuz. Herhangi bir ücret tabi değil arkadaşlar. Tüm cezaevine gidecek arkadaşlar hepsine de söyleyin. Biraz daha sabretsinler. Benim de çok çok selamlarımı söyleyerek de iletirseniz sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi niyetlerinizden dolayı, sevgilerinizden dolayı arkadaşlar. Herkes çok sağ olsun. Disiplin affı büyük ihtimal 9. yargı paketinde olacak arkadaşlar. Mükerrer suçlar olsun, 5 yıllık indirim olsun, ehliyetler, çek ve senetler, bunların hepsi arkadaşlar tek tek yani görüşülecek. Onun için sesimizi duyurmamız gerekiyor. 9. yargı paketinde özellikle buna ihtiyacımız var. Sesimizi duyuracağız arkadaşlar.
Evet Dilek Hanım, siz de çocuğunuza selamımı söyleyin. Biraz daha umutlu olsun, sabretsin. Herkesin bayramı da mübarek olsun arkadaşlar. Nice bayramları inşallah beraber geçirme temennisi içerisindeyiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Bu yüzden kalbinizi, gönlünüzü bozmayın. İyi temennilerde bulunun. İyi şeyler isteyin ki iyi şeyler sizlerle beraber olsun arkadaşlar. Yarın inşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa, bir ters bir durum olmazsa yarın 21'de güzel bir şekilde güzel bir video ve uzun bir video yapmak için buluşacağız. Yarın herkesi 21'de arkadaşlar tekrar Kahraman İlker YouTube kanalımızda bekliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, değerli yorumlar yaparak da kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.